Kalbim bu aşka verdi ferman. Yola çıkmadan düzüldü kervan. Bu M C çok romantik eleman. Doberman.
Ana! Bizim kız fenomenmiş mi?
Hangi kız?
Kapısına gittiğimiz kız. Şu takipçi sayısına bak lan. Takip etsem mi ya?
Alev at.
Ya oğlum abartma. Yok yanıyorum yazayım bir de ya.
Ya bir kızın takipçisine bak, bir de kendininkine. Olmaz, zor bu iş.
Serserinin de okumuşu bambaşka oluyor ha. Kardeşim hayırdır? Biz sosyal sınıf farklılıklarını artık takipçi sayısı üzerinden mi değerlendiriyoruz? Neyse yani söyle de öğrenelim biz de.
Takma be oğlum. Belki de takipçi satın almıştır be.
Yürü diyorsun yani.
Koş.
Takip ettim vallahi. Ya nasip ya kısmet.
Ya kızı bırak da asıl biz ne yapacağız onu söyle.
İşimizi yapacağız, paramızı alacağız, yolumuza bakacağız. Rıdo bu.
Ya adamı tehdit edin dedi ya. Biz ne anlarız öyle işlerden?
Anlayacağız. Bu zamana kadar anlamadık da ne oldu? Bundan böyle anlayacağız.
Ya biz müzisyen adamız. Sokak serserisi değiliz ki. Nereden buldu bu adamlar bizi?
Kardeşim şu üstümüze başımıza bir bak. Şu haline bir bak. Çevrene bir bak. Biz neredeyiz, ne yapıyoruz görmüyor musun ya? Serseriler bizden daha iyi durumda. Ama olacağız. Bizden serseri olmamızı istiyorlarsa olacağız. Albüm öyle bedavaya yapılmıyor. Bize para lazım beyler. Çok para lazım.
Albüm yapacağız diye bize albüm yapmasınlar da. Tehlikeli işler bunlar.
Biz de tehlikenin kendisi oluruz o zaman. Efendilik para etseydi bozdurur bozdurur harcardık. Madem serserilik para ediyor, biz de serseri olacağız. Hem de en iyisi olacağız.
Bu sefer de bozuk para gibi bizi harcamasınlar da.
Ya kardeşim sen nasıl bir insansın ya? Oğlum var ya kara kuyu gibisin yemin ediyorum var ya enerjimizi çektin, emdin öldürdün bizi ya kardeşim. Ben gemileri yaktım artık. Bundan sonra alayına gider. Kalan kalır, kalamayan da defolur gider. Efendim. Buyurun. Evet efendim. Evet benim, buyurun. Tamam. Görüşelim tabii ki. Ofise. Biz sizi ofise kadar yormayalım. Biz geliriz. Tabii, tabii. Peki. Bahçede görüşürüz. Peki. İyi akşamlar, sevgiler, saygılar, eşinize hürmetler.
Kim o?
Benimkinin babası.
Yuh. Takibe takip yeterdi ya. Babası arayıp gelin isteyin mi dedi.
Yok be oğlum ya. Gelin şu hisse satışı işini konuşalım diyor. Oğlum. Bunlar konağı boşaltmaya dünden razı. Oldu bu iş ya, oldu bu iş. Ulan var ya şöyle bir iki iş denk getirsek.
Yapar mıyız lan albümü?
Ne albümü be kardeşim. Ben sana yapım şirketi kurarım ya. Senin dediğin laf mı ya? İşte bu.